Fas'ın eski zamanlarında Aicha Kandicha adında efsanevi bir kadın yaşardı. O, eşsiz güzelliğiyle erkekleri büyüleyen ama aslında şeytani bir ruha sahip korkutucu bir varlıktı. Derler ki Aicha Kandicha savaş zamanında düşman askerlerini baştan çıkarıp öldüren asil bir kadındı. Ancak zamanla bir lanete uğrayarak bir cinle birleşti ve insanken bir yaratığa dönüştü. Uzun, dalgalı saçları, büyüleyici gözleri vardı ama kimse onun keçi veya deve ayaklarını fark edemezdi. Ayça geceleri ıssız yollarda veya su kenarlarında dolaşır, yalnız erkekleri cezbederek onları kendine aşık ederdi. Ancak kim ona yaklaşırsa bir daha asla geri dönemezdi. Bazıları onun öldürdüğünü, bazıları ise deliliğe sürüklediğini söylerdi. Köylüler onu uzak tutmak için evlerine koruyucu dualar yazdı, kapılarına tılsımlar astı. Ama onunla karşılaşanlar asla eskisi gibi olamadı. Bugün bile Fas'ın bazı köylerinde gece vakti yalnız yürümeyin, yoksa Ayça Kandicha sizi alır diye anlatılır. Peki sen geceleri yalnız dolaşmaya cesaret edebilir misin?